Ali Serter'le bugünün gündemi.
Meclis'te yeni yasama yılı başladı. Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Genel Kurulu'ndaki oturuma katılmama kararı aldı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli CHP'nin kararına tepki gösterdi. CHP'nin bu gayri ahlaki siyasi tavır ve tercihi yalnızca Sayın Cumhurbaşkanımıza saygısızlık değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tarihsel mehabet ve müktesebatına, aynı şekilde demokrasinin ilke ve esaslarıyla Türk milletinin iradesine kesif bir saldırıdır. Bu vahim durum bir hakkın kullanımı değil, var olan milli ve demokratik hakların kundaklanmasıdır. Nitekim yapılan fahiş yanlışlara bir yenisi daha eklenecektir dedi. Sipariş gerginliklerle, sığ ve kısır söz düellolarıyla geçirilecek vakit yok diyen MHP lideri, Türk milletinin hadim ve haysiyetli bir siyaset anlayışına layık olduğuna vurgu yaptı ve ekledi. Yeni yasama yılının asılsız ve anlamsız meşruiyet tartışmalarının gölgesinde kalacak olması, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hapsolduğu kriz girdabının genişleyerek ilerlediğini göstermektedir. Gazi Meclis, gelişigüzel protesto alanı veya gafilce ikmal edilen siyasi pervasızlık sahası değildir. Sayın Cumhurbaşkanımızın yapacağı konuşmaya peşinen tahammülsüzlük, üstelik Trump icazetli darbe iddialarının bizzat CHP Genel Başkanı ağzıyla telaffuzu siyasi aymazlık, daha ötesi demokrasiyi hiçe sayan totaliter ahlaksızlıktır. MHP lideri Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı bu kararla Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu ve kuruluş temellerine karşı olduğuna da dikkat çekti. Aile ve Gençlik Fonu kredileri için başvurular başladı. Fona başvuran çiftlerin 18-25 yaş arasında olması halinde kredi miktarı 250 bin liraya çıkarılıyor. Çiftler 26-29 yaş aralığındaysa kredi tutarı 200 bin liraya yükseltiliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, fondan daha fazla gencin yararlanması için gelir şartını yükselttiklerini duyurdu.
Gelir durumu değerlendirmesinde son 6 ay geliriyle ilgili başvuru şartını asgari ücretin 2,3 katından 2,5 katına çıkarıyoruz. 48 ay içinde çocuk sahibi olan genç çiftlerimizin geri ödemelerini her çocuk için 12 ay olacak şekilde erteliyoruz. Bu düzenlemeyle birlikte 81 ilimizde daha fazla genç çifte ulaşarak yuva kurma süreçlerinde yanında olmaya devam edeceğiz.
Aile ve Gençlik Fonu'na başvurular e-Devlet'le ailegençlikfonu.aile.gov.tr adresinden yapılabiliyor. Bugüne kadar Türkiye genelinde fona 158.488 çift başvurdu. Başvuruları onaylanan 117.184 çift evlilik ve danışmanlık hizmetinden yararlandı, 59.054 çift ise krediden faydalanmaya hak kazandı. Evlilik kredisine başvuru şartlarının başında 18-29 yaş arasında olmak, çiftlerin son 6 aylık toplam gelir ortalamasının asgari ücretin 2,3 katından fazla olmaması ve başvuru tarihi itibarıyla resmi nikah gününe en az 2, en fazla 6 ay kalmış olması gerekiyor.
Tekstil sektörünün sorunları mecliste masaya yatırılacak. Türkiye'nin pandemi öncesinde tekstil alanında yakaladığı ivmedeki düşüşün sonlandırılması için çözüm reçeteleri aranıyor. Tekstil sektöründe son dönemde yaşanan istihdam kaybının aşılması ve hazır giyim ihracatındaki düşüşe paralel olarak başlayan sorunların önüne geçilmesi için meclis devreye girecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu üyeleri başta İstanbul, Denizli, Gaziantep illerinde tekstil alanında faaliyet gösteren firmaların sorunlarını dinleyecek. Komisyonda Çin etkinliğinin kırılması da gündemin diğer önemli maddesi olacak. Tunus ve Mısır gibi pazarlara kaçarak oradan üretim yapmaya başlayan yerli ve yabancı üreticilerin tekrar yurda çekilmesi konusu da masaya yatırılacak ve yasal çözümler ele alınacak. Ayrıca tekstil sektöründe 2 yıllık istihdam kaybı 250 bini aşarken 2 yılda ihracattaki kayıpsa 2 milyar 221 milyon doları buldu. Sağlık Bakanlığı tarafından fazla kilolulukla mücadele kapsamında yürütülen İdeal Kilonu Öğren Sağlıklı Yaşa kampanyasında rakamlar belli oldu. ABD New York'taki Türk Evi'nde Sabah gazetesinin sorularını yanıtlayan Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, boy kilo ölçümlerinin sonuçlarını açıkladı. 10 milyonu aşkın kişinin boy kilo ölçümü yapıldı. %30'u ancak normal kiloda olan bir toplumuz. Kalan %70 içinde %25 obez. Kilosu olan bireyin bu durumunun hayatını zorlaştırdığını fark etmesi lazım. Dünyada tansiyondan, kalp rahatsızlıklarından senede 17 milyon insan hayatını kaybediyor dedi. Bakan Memişoğlu sahada sigara ile mücadele ettiklerini söyledi ve ekledi. Toplumun 1/3'ü sigara kullanıyor. Anketlere göre her 100 kişiden 90'ı sigara bırakmak istiyor ama bahanelere sığınıyor. O nedenle boy kilo ölçümlerindeki gibi sahaya çıktık. İnsanlara ceza vermek yerine sigaranın zararlarını anlatıyoruz. Kafe, sokak ve restoranların yoğun olduğu yerlerde mobil sigara bırakma araçları bulunuyor. Tütün bağımlılığı tedavisinde eğitim almış, sigara bırakma sertifikası olan hekimler, sağlık çalışanları, kişilerin Fagerström nikotin bağımlılığı testiyle bağımlılıklarını ölçüyor. Memişoğlu, erken teşhis taramaları sayesinde 7 milyondan fazla kişiye kronik hastalık teşhisi konulduğunu, bir yıl içinde 19 bin kişinin de kanser taramalarıyla erken tanı aldığını açıkladı. Türkiye'de üretilecek SMA ilacı ile ilgili de tarih verdi Bakan Memişoğlu. 2026'nın ilk yarısında Tekirdağ'da SMA ilacı üreteceğiz. DMD gibi nadir diğer hastalıklarla ilgili çalışmaları sürdürüyoruz. Kansere karşı savaşmak için hastanın bağışıklık sistemini yeniden hedefleyen CAR-T cell tedavisini ülkemizde uygulayacağız. Radyoloji ile ilgili akıllı sistem getireceğiz. Sistemdeki bütün isteklerin kendi kendine doğru olup olmadığı, sonuçların ne olduğu yazılacak. Bütün radyolojik görüntüleri kontrol edeceğiz dedi.
Yaşlılar Günü'nde birleştirici mesaj verdi. Toplumların gerçek gücünü yaşlıların tecrübesiyle bulduğunu vurguladı. Başkan Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, 1 Ekim Yaşlılar Günü dolayısıyla sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Gençlerin enerjisine, yaşlıların tecrübesine dikkat çekti. Yaş almış tüm büyüklere sağlıklı ömür temennisinde bulundu.
Hayat, geçmişle geleceğin el ele verdiği bir yolculuktur. Gençlerimizin heyecanıyla büyüklerimizin tecrübesi birleştiğinde toplumlar gerçek gücünü bulur. Onların öğrettikleriyle köklerimiz derinleşir, dualarıyla yarınlarımız aydınlanır. Dünya Yaşlılar Günü vesilesiyle tüm büyüklerimize sağlık, huzur ve gönül ferahlığıyla dolu bir ömür diliyorum.
30 yıla kadar hapiste yargılanan menajer Ayşe Barım tahliye edildi. Taksim'deki Gezi Parkı odaklı olayların planlayıcılarından olduğu iddiasıyla Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya teşebbüse yardım suçundan tutuklanan ve hakkında 22 yıl 6 aydan 30 yıla kadar hapis cezası istenen Ayşe Barım ikinci kez hakim karşısına çıktı. İstanbul 26. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuklu sanık Ayşe Barım ve avukatları katıldı. Mahkemede Halit Ergenç, Zafer Algöz, Rıza Kocaoğlu, Bergüzar Korel, Mehmet Günsür ve Nejat İşler gibi ünlü oyuncular tanık olarak ifade verdi. Barım'ın savunmasının alınmasının ardından mahkeme heyeti ara kararını açıkladı. Mahkeme Ayşe Barım'ın adli kontrol şartıyla tahliyesine karar verdi. Sağlık sorunları yaşayan Barım'a tedavisi için ev hapsi ve yurt dışı çıkış yasağı verildi. Duruşma 11 Şubat'a ertelendi. FETÖ firarisi Akın İpek'e ait tarihi köşk 1 milyar 116 milyon liraya satıldı. İpek'in sahibi olduğu Koza İpek Holding'e ait köşk 15 Temmuz hain darbe girişimi sonrası TMSF'ye devredilmişti. İstanbul Bebek'teki Beyaz Köşk 4. ihalede alıcı buldu. Açık teklif ve açık artırma yöntemiyle gerçekleştirilen satışta en yüksek teklif 1 milyar 116 milyon lira oldu. Yönetim kurulu onayının ardından tapu devrinin kısa sürede tamamlanacağı belirtilirken köşkün alıcısı hakkındaysa bilgi paylaşılmadı. Satılan köşkte 1259 ada 132 parsel üzerinde 2 adet yapı bulunuyor. Beyaz Köşk 695 metrekare brüt kapalı kullanım alanından ve 208 metrekarede terastan oluşuyor. Kahverengi köşk olarak isimlendirilen diğer yapı ise zemin ve normal kattan oluşurken brüt 230 metrekare kapalı kullanım alanı sunuyor. Burdur nüfusunun %4,47'si esnaf. Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu verilerine göre yılın ilk yarısında esnaf sayısı 2.055.598 olarak kayıtlara geçti. Burdur nüfusunun %4,47'si esnaf. Nüfusu 267.092 olan ilde 11.938 esnaf bulunuyor. Nüfusa göre esnaf yoğunluğunda Burdur'u %4,35'te Muğla takip etti. Esnaf sayısının en yoğun olduğu diğer illerse Artvin, Çanakkale ve Edirne oldu. Nüfusa göre esnaf sayısının en az olduğu ise %1,08'de Batman. Batman'ı %1,09'da Şırnak takip ediyor.
Başkan Donald Trump imzaladı. Katar'a yönelik herhangi bir saldırıyı ABD'ye tehdit sayacaklar. İsrail'in Doha'da Hamas müzakere heyetine yönelik yaptığı saldırı Tel Aviv'in yanı sıra Washington-Katar ilişkilerinde de gerilime neden olmuştu. Katar'la milyar dolarlık işbirliği anlaşması olan ABD Başkanı Trump, elde edeceği geliri garantiye almak için kritik bir hamle yaptı. Başkanlık kararnamesine göre ABD, Katar'a yönelik saldırıları kendisine yapılmış sayacak. ABD'nin barış ve güvenliğine tehdit kabul edecek. Katar'ın toprak bütünlüğünün garanti altında olmasının ABD'nin politikası olduğu vurgulanan kararnamede çeşitli müdahale yöntemleri de açıkça belirtildi. Buna göre Katar'a yönelik dış saldırı gerçekleşmesi halinde Washington diplomatik ve ekonomik, gerekirse de askeri yöntemleri sahaya sürecek. Trump pazartesi günü Netanyahu ile Beyaz Saray'da yaptığı görüşmede Katar Başbakanını arayarak Netanyahu'ya özür diletmişti. İsrail 9 Eylül'de Katar'ın başkenti Doha'yı vurmuştu. Hamas heyetinin bulunduğu binaya yapılan saldırıda 6 kişi hayatını kaybetmişti. ABD Kongresi'nde bütçe krizi çözülemedi. Federal hükümet anlaşmazlık nedeniyle kapandı. Krizin sebebi demokratlarla cumhuriyetçilerin geçici bütçe üzerinde anlaşamaması. Cumhuriyetçiler tarafından Temsilciler Meclisi'ne sunulan ve federal hükümete finansman sağlayacak tasarı, Senato'da demokrat senatörlere takıldı. Demokratların sunduğu tasarı ise Cumhuriyetçiler tarafından kabul edilmedi. Uzlaşma sağlanamayınca federal hükümet resmen kapandı. Kapanma kararıyla yaklaşık 750 bin kamu çalışanı ücretsiz izne ayrılacak. Ancak Trump yönetimi geçmiş dönemlerden farklı olarak bu kez çalışanların birçoğunu tamamen işten çıkarmakla da tehdit ediyor. Hastaneler, havaalanları ve ordudaki personelse geçici bütçe kabul edilene kadar ücretsiz çalışmaya devam edecek. Ancak bu durumun Amerikan yönetimine günlük maliyeti 400 milyon dolar civarında. ABD Kongresi 1981'den bu yana 14 kez faaliyetlerine ara verdi. Federal hükümetteki en son kapanma ABD Başkanı Donald Trump'ın ilk döneminde yaşanmıştı. 35 gün süren kriz ABD tarihinin en uzun süreli hükümet kapanması olmuştu. ABD ordusundan Orta Doğu'ya büyük bir hava sevkiyatı gerçekleşti. Onlarca yakıt ikmal uçağı savaş jetleri eşliğinde bölgeye gönderildi. Gazze'de barış umutlarının yeşerdiği bir dönemde yaşanan sıra dışı gelişme ABD ve İsrail yeni bir saldırıya mı hazırlanıyor sorusunu akıllara getirdi. Uçuş takip sistemine yansıyan sevkiyat, ABD'ye ait onlarca KC-135 ve KC-46 tanker uçağının Orta Doğu'ya gönderildiğini ortaya çıkardı. Havada yakıt ikmali için kullanılan bu uçaklara çok sayıda savaş jeti de eşlik ediyor. Bu uçakların bir kısmı Katar'daki Amerikan El Udeyd hava üssüne iniş yapmış durumda. Sevkiyat peyderpey sürerken çok sayıda tanker uçağı da İngiltere'de hazır bekliyor. Bu uçakların da önümüzdeki günlerde Orta Doğu'ya hareket etmesi bekleniyor.
Olağan dışı sevkiyat soru işaretlerine yol açarken ABD ve İsrail'in yeni bir saldırıya hazırlanıyor olabileceği iddiaları gündemde. ABD ordusu Orta Doğu'ya en son bu büyüklükte bir sevkiyat yaptığında İran'ın nükleer tesislerini bombardıman uçaklarıyla vurmuştu. Yıllar süren çabalar sonucunu verdi. Türkiye, yurt dışına kaçırılan bir kültür mirasına daha kavuştu. 13 binden fazla tarihi eseri yurt dışından getirdi. Bu kültür varlıklarının 2700'e yakını ise ABD'den iade edildi. Geçen yıldan bugüne 104 parça tarihi eseri Türkiye'ye geri gönderen ABD, son yıllarda en çok kültür varlığı iade eden ülke oldu. Son olarak Roma İmparatorluğu devrine ait olduğu tespit edilen 83 bronz sikke ABD'den Türkiye'ye getirildi. Bu iadelerin çoğu ise Donald Trump idaresinde gerçekleşti ve ABD'deki yeni yönetim anlayışının etkisi olarak yorumlandı.
Ali Serter'le bugünün gündemi.